Karagöz Müzesi, geleneksel Türk gölge oyunu kahramanlarından Hacivat ve Karagöz'ün efsanevi hikayesini tanıtan sadece Bursa'nın değil, Türkiye'nin de en renkli müzeleri arasında yer almaktadır. Hacivat ve Karagöz'ün adeta Bursa'daki evi olan Karagöz Müzesi, Çekirge semtinde eski trafo binasının restore edilmesiyle hayat bulmuştur. Anadolu gölge oyunu kahramanlarından Karagöz ve Hacivat'ın masalsı hikayesinin müze konseptiyle bir arada sergilendiği Karagöz Müzesi, canlı performansla yaşatılan Karagöz Hacivat oyunlarına da ev sahipliği yapmaktadır. UNESCO, somut olmayan kültür mirasının temsil edildiği geleneksel Karagöz oyununu kültürel değeri ve tarihi yapısı ile yarınlara ulaştıracak olan Türkiye'nin ilk ve tek Karagöz Müzesi, her yaştan ziyaretçinin keyifle ziyaret ettiği Bursa'nın renkli gezi durakları arasında yer almaktadır.